Selam arkadaşlar. Bugün e, güzel bir video ile başlamak istiyorum. E, lütfen e, beğenip abone olursanız, yorumlarsanız çok sevinirim. Çok memnun kalırım. E, biraz daha böyle e, sayımız arttıkça videoya, e, YouTube'a daha çok yüklemek istiyorum inşallah videomuzu. Desteklerinizi bekliyorum. Lütfen güzel yorumlarınızı, abone olmayı ve beğenilerinizi lütfen esirgemeyin. Bugün sormak istiyorum ben. Çok fazla sosyal medya engeliniz var. Aranızda sosyal medya engeli yemiş olanlar var veya normal olarak her yerden engellenmiş olan kişiler var. Önce ben şunu sormak istiyorum. Neden bana engel attın? Aklımdaki kişi. Neden bana engel attın? Bakalım neden engel atmış? Neden engel attın? Bakalım bize nasıl cevap verecek? Video ne zaman karşınıza çıkarsa arkadaşlar o zaman enerjiniz sizin kolektifle açılmış oluyor. Neden engel attın? Evet. Arkadaşlar aranızda e, çok hızlı gelişme, çok hızlı konuşma, çok hızlı bir iletişim mi oldu? Burada diyor ki hiç beklemediğim anda, hiç beklemediğim, hiç aklımın ucundan geçmeyeceği anda bir konuşma gerçekleşti. Bir konuşmanın içinde buldum kendimi. Çok hızlı gelişti ya, aniden gelişti ve ben diyor ne yapacağımı bilemedim. Ee, ama dengeyi de sağlamak zorundaydım. Adaleti de korumak zorundaydım. Lakin zihnim çok karıştı diyor. Ee, burada arkadaşlar ben kendimi dinlenmek zorunda hissettim ve dinlenmeliyim diye düşündüm. Ee, planlar yapmalıyım. Evet, sen bana geldin. Çok ani bir konuşma gerçekleşti aramızda. Bu ani konuşmamızın farkındayım. Lakin benim adaletli olmam gerekiyor. Ee, partneriniz, aklınızdaki kişi bir, yani sizinle olabileceği herhangi bir ihtimalde ya kendine ya size ya da başka bir duruma adaletsiz davranmaktan korkuyor.
Ee, dinlenmem gerekiyor. Bunun üzerine düşünmem gerekiyor. Planlar yapmam gerekiyor. Kesinlikle strateji geliştirmem gerekiyor diyor bize burada. Burç olarak baktığım zaman arkadaşlar çok yüksek ihtimallerle hava grubu. İkizler, terazi, kova. Terazi olma olasılığı yüzde doksan kadar yüksek. Ee, bakalım daha neler diyecek bize. Peki bana duygun var mıydı? Evet, bir iletişim kurdum. Seninle konuştum. Ani gelişen bir iletişim alanımız oldu. Ben kendimde o e, gücü buldum. Senin de dediğin gibi ani bir iletişim oldu. Ee, hiç beklemediğin anda belki yakaladım seni. Ama sen bana engel attın. Peki senin duygun var mıydı bana? Senin duygun, sevgin var mıydı bana? Bir de bunu soralım bakalım ne diyecek bize. Sen bana kırık olduğum, çok fazla yıprandığım bir zamana denk getirerek yazdın diyor. Veya iletişime geçtin. Kafamda bitirdiğim, sonlandırdığım, e, belki hayatımda düzenli gitmeyen tam bir dönemde sen benim hayatıma girdin. Zaten diyor ben diyor memnuniyetsizdim. Vermiş olduğum kayıplardan dolayı e, sinirim bozuktu, kendimi dinlendirmek istiyordum. Zaten memnuniyetsiz, isteksiz olduğum bir dönemdeydin. Kalbimin yaralandığı bir dönemde anlık bir iletişim sağladın. Peki duygun var mıydı? Peki duygun var mıydı? Tekrar soralım. Burada cevap vermedi. Kendi durumunu anlatmayı tercih etti. Peki duygun var mıydı? Arkadaşlar o kadar çok zihin kartları geldi ki. Yani bu kişi duygusunu var mı yok mu söylemekte o kadar çok dirayetli ki. Yani diyor ki kaçak dövüşmeyi tercih ediyorum ben seninle şu an. Ben şu an seninle kaçak dövüşmeyi tercih ediyorum. <coughs> Çaresiz bıraktığın bir durumun içerisindeyim. Elim, kolum bağlı. Ne yapacağımı ben de bilmiyorum.
Ben seninle bir savaş versem de bu savaşın yenileneceği de yeneceğimizin de kazanacağımızın da çok önemli bir savaş olmadığını düşünüyorum diyor. Bir de o kadar çok yüksek şekilde e, zihin çatışma kartları geldi ki bizim için kılıçlar tamamıyla hava grubunu anlatır. Bu kişi kesinlikle hava grubu. E, lakin yani o kadar çok zihninde çatışma olan, e, zihniyle savaşan bir insan ki şu an kesinlikle dengesi yok yani. O kadar çok denge sıkıntısı yaşıyor kendinde. Peki engeli kaldırmayı düşünüyor musun diye soralım. Peki engelimi kaldıracak mısın? Bakalım. Engeli kaldırmaya hiç düşünüyor mu? Niyetli mi? Engelimi diyor kaldıracağım. Sadece dengemi toplamam gerekiyor. Ben zaten diyor dengesiz ruhlu bir insanım. Bir şeyleri ağırdan alarak tamamıyla oturturarak belki güvenmem, belki aramızdaki duyguya inanmam, belki o güveni oluşturmam gerekiyor. Ama arada kaldım. Dengemi oturtturmam gerekiyor. Bu dengemi oturtturduktan sonra e, ben kesinlikle zaten o engeli kaldırmayı düşünüyorum ki bu engel çok uzun süre kalamaz diyor. Peki soralım. Engeli kaldırdıktan sonra iletişime geçmeyi düşünüyor musun? Engeli kaldırdıktan sonra iletişime geçmeyi düşünüyor musun? Engeli kaldırdıktan sonra iletişime geçmeyi düşünüyor musun? Bu da kendini atan kartımız. Alalım. İletişime geçerim diyor. Benim için çok özelsin. Yıldız gibisin. Ee, şifalanacağımız bir zaman olabilir. Ama korkuyorum diyor. İletişime geçerim ama kendi dengesiz ruh halimden de korkuyorum. Senin beni nasıl karşılayacağından da korkuyorum. Belki seninle mutlu olabilirdik ama kendi denge sorunlarımın içinde seni yordum ve bunun sıkıntısını çok fazla yaşıyorum diyor arkadaşlar içimde. Ama o engeli kaldırmayı düşünüyorum diyor. Engeli kaldırdıktan sonra da diyor zaten iletişim mutlaka olur. Peki şu an anlık olarak sormak istiyorum arkadaşlar ben.
Anlık olarak kalbinde nasılım diye soralım. Şu an anlık olarak söyle. Şu an anlık olarak kalbinde neredeyim ben, nasılım? Şu an diyor anlık olarak diyor seni düşününce mutlu oluyorum. Seni düşününce o kadar çok mutlu oluyorum ki diyor. Bu bana çok daha fazla mutluluk veriyor. Ama diyor çok korkuyorum. Korkularım var. Sana karşı istemesem de, ne kadar kırgın olsam da seninle gideceğim yolda mücadele edeceğimin ve mücadele vereceğimin de diyor farkındayım. Sadece şu an diyor korkularıma yenik düşüyorum. Korkularımın e, atlatılmasını bekliyorum diyor arkadaşlar. Ya arkadaşlar bu kişi biraz ani iletişiminizden çekinmiş, ani iletişiminizden veya aranızda geçen ani bir konuşmadan dolayı çok fazla yıpranmış bir kişi. Lütfen birazcık zamana bırakın, anlayışlı olun. Bir de anlık olarak ne düşündüğünü duygu kartlarımıza soralım. Çok tutkulu bir adam <laughs> veya bayan. Sizi çok fazla istiyor. Çok güçlü isteği var. Bakın aslında irtibatta çok fazla kurmak istiyor. Ama kendini işte dedik ya az önce, kendini sıkışmış hissediyor. Dengede kalamıyor. Dengede kalamamak şu an tam olarak onu daha çok yoruyor. Bu durumdan dolayı kendini onaylamadığı ve hoş görmediği bir durumda hissediyor. Kendinde alakalı bir takım pis, e, suçluluk psikolojisi de var. Kendine alakalı e, bir takım e, hissettiği kaygıları da var. Sıradanlaşmak istiyor. Biraz sıradan düşünmek istiyor. Sabır isteyen bir dönemde olacağına inanıyor. E, özgüvenini ve cesaretini toplamaya çalışıyorsun. Anladık. Peki. Bir de şu güçlü Mars'ın etkisine soralım. Şu güçlü Mars'ın etkisine de ben sormak istiyorum arkadaşlar. Güçlü Mars'ın etkisini ben çok severim. Bu güçlü Mars ve Venüs'ün etkisini soralım.
Beyler buradaki çekeceklerime dikkat etsinler. Bakalım beylerin partnerleri, aklındaki kişiler şu an o kişiye karşı ne hissediyor? Romantizm, kıskançlık, korku, risk. Evet, seninle güzel anlar geçirmek istiyorum. Seninle güzel anlar yaşamak istiyorum ama çok kıskancım. Bu kıskançlıkla seni boğduğumun da farkındayım. Ee, bu durumdan dolayı çok fazla korkuyorum ve aslında risk aldığımı biliyorum. Aman beyler. Ee, çok fazla karşı tarafa e, hüküm vermeyin. Bu karşı taraf hava grubuna ait birisi olduğu için kaybedersiniz. Bunları da bayanlar dinlesin bakalım. Aklındaki kişi ne durumda, ne hissediyor onunla alakalı. Aklına gelen enerji ne? Bir de ona bakalım. Kıskançlık. Bunda da var kıskançlık. Cesaretimi toplamak istiyorum. Gücümü toplamak istiyorum. Şu an üzüntü, keder ve gamlıyım diyor. Ama seni kıskanıyorum. Cesaretimi toplamaya çalışıyorum. Bir o kadar da üzüntülüyüm diyor. Diyor arkadaşlar, derbeder olmuş bir partner var karşınızda. Bir de gelelim e, son olarak bana ne söylemek isterdine bakalım. Şu an yanımda olsan, bana şu an söyleyemediğin, kalbinden geçen, söylemek istediğin neler var? Gözlerime bakarak neler söylemek isterdin? Bana söyler misin? Şöyle bir açalım, kartlarımızı görelim. Hangisini seçeceğime, enerjime karar vereyim. Hadi bakalım. Aklımdaki kişi bana ne söylemek isterdin? Senin beni sevmen, beğenmen, takdir etmen egomu yüceltiyor. Senin onu her an düşünmen, istemen, ona ait hissettirmen kendini, egosunu çok güzel yükseltiyormuş. Demek ki o kadar yakışıklı bir beysiniz veya o kadar dikkat çekici bir bayansınız. Acıyı da hüznü de kararında yaşamayı da ne güzel öğrettin, acıdan geçmeyi öğrendim diyor senin sayende. Beni araştırdığını, merak ettiğini biliyorum, hissediyorum. Ho.
Emin kendinden. Her gece seni düşünmekten saatim ilerlemez oldu. Zaman geçmiyor. Çok harika. Şu ikisine de bakalım. Acı doruğa ulaştığında gözyaşı gelmezmiş. Gözlerden neden ağlamadığımı anladım diyor. Beni bırakıp gideceksen boş yere kabuğumdan çıkarma. Beni yalnız, ben yalnızlığa alışkınım diyor arkadaşlar. Son bir tane daha çekmek istiyorum. Bunu böyle çekersek sabaha kadar devamı gelmez. Ama ben bir tane daha çekmek istiyorum. Öyle bir hissiyat doğdu bana. Ey sevgili, benim ruhum sana sadık, senin engellerinin de ben farkındayım. Oo, çok güzel. Şuradan anlayabileceğiniz o kadar çok şey var ki. Lütfen şunu dinleyin. Özellikle bunu bir anda çektim. Enerjis, enerjisel olarak çekme hissiyatında bulundum. Şu cümlenin üzerinde kalın biraz. Şu cümlenin üzerinde özellikle kalın biraz lütfen. Aldık, kabul ettik, öyle de oldu. Çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın diyorum. Beğenip yorum yapmayı lütfen unutmayın. Abone olursanız da çok memnun kalırım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.